Annem emzi onu değil. Şunu ver. Şunu ver şunu. Onu almaz. Şunu ver. Gülü şunu ver. <laughs> Şunu ver annem. Tut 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 çabuk. Ağlamasın ver. Kardeşe ver. Sok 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 çabuk ol. Çabuk annem çabuk. Çabuk ver ver. Tut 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 bak ağlıyor. <laughs> Annem ver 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 ağlamasın. Kardeş ağlamasın ver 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 ver. Ver. Kız kardeş ağlıyor ver ver ver. Annem <laughs> oynaşma kardeşe ver kardeş ağlıyor. <laughs> Ne diyorsun ayabası? Ayabası ne diyorsun ha? Ne ettin? Al da gel. Ver kardeş ağlıyor. <laughs> Hayır. Hayır. Seninki nerede? Seninki bu. Al. Seninki bu. Bu seninki. Al. Al. <laughs> Al bu seninki. Al. Al. Gülüş al. Hayır onunkine. Hayır. <laughs> Etme bası. Annem.